Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Allah'ın varlığı ile ilgili ayet meallerini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ra'd suresi 2, 3 ve 4. ayetler. Allah odur ki gökleri sizin görebileceğiniz bir direk olmaksızın yükseltti. Sonra da arş üzerine kuruldu ve güneşle ayı emrine boyun eğdirdi. Bunların her biri belirli bir vakte kadar yörüngesinde dönüp duracaktır. O, tam bir nizama koyduğu kainatta her işi çekip çeviriyor, her şeyi idare ediyor ve gerçeğin bütün işaret ve delillerini detaylarıyla açıklıyor ki bir gün gelip Rabbinize kavuşacağınıza kesin olarak inanasınız. O Allah ki yeryüzünü enine boyuna yayıp genişletti. Oraya yerinden oynatılamaz dağlar yerleştirdi. Nehirler akıttı ve orada her bir ürünü çifter çifter yetiştirdi. O sürekli olarak geceyi de gündüze bürüyüp duruyor. Doğrusu bütün bunlarda sistemli düşünebilen kimseler için nice deliller alınacak, nice dersler vardır. Yeryüzünde birbirine komşu kara parçaları, üzüm bağları, ekinler, bir kökten birkaç gövde halinde çatallı çıkan hurma ağaçları ve bir kökten tek sürgü halinde çatalsız çıkan hurma ağaçları vardır. Bunların hepsi aynı suyla sulanmaktadır. Buna rağmen canlılara sağladıkları ürünler bakımından ayrıca tat, gıda ve kalite açısından biz onları farklı farklı yapıyor ve bazısını bazısına tercih edilir kılıyoruz. Elbette bunlarda aklını kullanan kimseler için dersler ve ibretler vardır. Hac suresi 18. ayet. Görmez misin ki göklerde olanlar, yerde olanlar, güneş, ay ve yıldızlar, dağlar, ağaçlar, yeryüzünde hareket eden bütün canlılar ve insanlardan birçoğu Allah'a secde etmektedir. Birçoğu hakkında da azap hükmü kesinleşmiştir. Allah kimi alçaltırsa artık onu yükseltecek kimse yoktur. Şüphesiz Allah ne dilerse yapar. Mülk suresi 19 ve 30. ayetler. Üzerlerinde kanatlarını aça kapaya uçan kuşları görmüyorlar mı? Onları havada tutan Rahman'dan başkası değildir. Şüphesiz o her şeyi hakkıyla görmektedir. De ki, söyleyin bana, eğer suyunuz yerin dibine çekiliverse, size kaynağından akıp duran yeni ve tatlı bir suyu kim getirebilir? En'am suresi 73, 74, 75, 76, 77 ve 78. ayetler. Gökleri ve yeri gerçekten bir gaye ve hikmet ile yerli yerince yaratan O'dur. Ol dediği gün her şey birden oluverir. Onun sözü gerçektir. Sura üflendiği günde bütün varlık ve mutlak hakimiyet O'nundur. O, Duyuların kapsam alanı dışında kalanları da, kapsam alanına girenleri de bilir. O her hükmü ve işi sağlam ve hikmetli olandır ve her şeyden haberdardır. Bir zaman İbrahim babası Azer'e bir takım putları kendine tanrı mı ediniyorsun? Doğrusu ben seni de kavmini de açık bir sapıklık içinde görüyorum demişti. Biz İbrahim'e delille akıl yürütmesi, kesin bir ilme ve imana sahip olması için göklerin ve yerin muhteşem saltanatını öylece gösteriyorduk. Derken gece bastırınca İbrahim bir yıldız gördü. Bu benim Rabbim öyle mi? Dedi. Yıldız batınca da ben batıp kaybolanları sevmem. Sonra doğmakta olan ayı görünce bu benim Rabbim öyle mi? Dedi. O batıp kaybolunca eğer Rabbim bana doğru yolu göstermeseydi elbette sapıklığa düşenlerden olurdum. Bir günde güneşi doğarken gördü ve hemen bu benim Rabbim öyle mi? Bu hepsinden de büyük dedi. O da batıp kaybolunca asıl gerçeği haber verdi. Ey kavmim! Şüphesiz ben sizin Allah'a koştuğunuz ortaklardan beriyim. Ankebut Suresi 61 ve 63. ayetler. Eğer onlara gökleri ve yeri yaratan, güneş ve ayı insanların hizmetine veren kimdir diye sorsan mutlaka Allah'tır derler. O halde nasıl oluyor da doğru yoldan sapıp batıl yollara sürükleniyorlar? Yine onlara gökten suyu indirip ölümünden sonra yeryüzünü onunla dirilten kimdir diye soracak olsan mutlaka Allah'tır derler. Buna karşılık sen de onlara de ki bütün deliller kendisinin yegane Rab ve ilah olduğunu gösteren Allah'a hamdolsun. Fakat insanların çoğu akıllarını kullanıp gereği gibi düşünemezler. Tegabun Suresi 1 ile 4. ayetler arası. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih etmektedir. Tüm varlığın mutlak mülkiyeti ve hakimiyeti O'nundur. Bütün övgüler de O'na aittir. O'nun her şeye gücü yeter. Sizi yoktan yaratan O'dur. Böyleyken kiminiz kafir oluyor, kiminiz mümin. Allah yaptığınız her şeyi hakkıyla görmektedir. O, gökleri ve yeri gerçek bir gaye, hikmet ve şaşmaz bir kanuna göre yarattı. Size belli bir şekil verdi ve şeklinizi de güzel yaptı. Sonunda dönüşünüz yalnız O'nadır. O göklerde ve yerde ne varsa hepsini bilir. Sizin gizlediklerinizi de açığa vurduklarınızı da bilir. Allah göğüslerde saklı tutulan bütün gizlilikleri bilir. Ala Suresi 1 ile 5. ayetler arası. Yüceler yücesi Rabbinin ismini tesbih et. Onu her türlü kusurdan ve ortaktan uzak tut. O ki her şeyi yarattı ve onları güzel ve düzgün bir şekilde biçimlendirdi. O ki her şeye belli bir ölçü ve gaye takdir etti, buna göre onlara yol gösterdi. O ki yeşillikleri, otlakları, meyve ve ekinleri çıkardı. Sonra da onları çürüyüp kararmış artıklara çevirdi. Azim olan Allah doğru söyledi. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.